Merhaba sevgili izleyiciler. Bugün Gelsenkirchen'de Celalettin Ağırbaş öğretmenimizin evindeyiz. Eşiyle birlikte sağ olsunlar bizi misafir ettiler. Kendisiyle Öğretmenler Günü münasebetiyle bir söyleşi gerçekleştireceğiz. Ben çok da fazla uzatmadan hocama bırakmak istiyorum. Ee, rica etsem hocam, izleyicilerimize kendinizi kısaca tanıtıp, e, Almanya'ya geliş sebebinizi, e, ilk başlangıcından itibaren e, bize bir anlatır mısınız? Biz az önce zaten dinledik. Çok çarpıcı bir hikayeydi ama izleyicilerimiz de merak ederler.
Evet, öncelikle hoş geldiniz evimize. Memnun olduk bizi ziyaret ettiğiniz için.
Teşekkür ederiz.
Adım Celalettin Ağırbaş. Artvin Şavşat kazasının bir köyünde bin dokuz yüz kırk bir yılında dünyaya geldim. İlkokulu köyümde ve ortaokulu Şavşat Ortaokulu'nda bitirdikten sonra Yatılı Öğretmen Okulu, Trabzon Öğretmen Okulu'na başladım ve bin dokuz yüz altmış bir yılında Trabzon Öğretmen Okulu'ndan öğretmen olarak mezun oldum. Ve ilk tayinim Malazgirt, Muş Malazgirt'in bir köyünde oldu. Orada üç yıl öğretmenlik yaptıktan sonra askerlik nedeniyle Manisa'ya gittim. Manisa'da dört ay eğitim aldıktan sonra tekrar köylere tayinlerimiz yapıldı. Benim tayinim de o arada Sinop Ayancık'ın Yarenler köyüne yapıldı. Ve askerliğimi orada tamamladıktan sonra bin dokuz yüz altmış altı yılında memleketim olan Artvin'in Yusufeli kazasına tayinim yapıldı. Yusufeli'nde de üç yıl öğretmenlik yaptıktan sonra Ee, sene bin dokuz yüz altmış dokuz, e, bakanlığın yurt dışındaki işçi çocuklarına Türkçe dersi vermek üzere Türkiye çapında yirmi beş öğretmen göndereceğine dair elimize bir yazı geldi. Ben de e, bu yazıya dayanarak müracaat ettim ve Artvin'den e, ilk sırada kazanarak Ankara'daki mülakatlara katıldım. Bu mülakatlar neticesinde Türkiye çapında yirmi beş öğretmen Almanya'ya gelmeyi hak kazandı. Ve bütün işlemlerimiz tamamlandıktan sonra bir Kasım bin dokuz yüz altmış dokuzda her işçinin olduğu gibi Sirkeci'den trene binerek üç günlük, üç gün yolculuktan sonra Münih'e kadar arkadaşlarla birlikte geldik. Münih'te arkadaşlar başka bölgelere giderek biz başka trenle Essen kentine geldik ve üç Kasım bin dokuz yüz altmış dokuzda Essen Başkonsolosluğu'na müracaat ettik ve kendimizi orada tanıttık. Essen Başkonsolosu hepimizi yerlerini, hangi şehirde görev yapacağımızı söyledikten sonra e, sıra bana geldi. E, benim de Essen'e çok yakın olan Gelsenkirchen şehrinde öğretmenlik yapacağımı söyledi. Fakat Gelsenkirchen'de olsun ve Almanya'da olsun hiçbir yerde tanıdığımız yok. Kime gideceğiz? Kim bize önderlik yapacak belli değildi. Başkonsolos İlhan Bakay, hatırlıyorum şimdi ismini. Görevliye dedi, Gelsenkirchen'de bir vatandaş varsa getir buraya gelsin dedik. Biraz sonra bir vatandaş geldi. Buyurun dedi, ben Gelsenkirchen'de oturuyorum. İlhan Bey ona beni göstererek, bak bu sizin öğretmeniniz, bunu alıp götüreceksin ve buna yardımcı olacaksın dedi. Tabii ki memnuniyetle teşekkür etti ve beni arabasına alarak evine getirdi. Eşiyle tanıştırdı. Üç tane okul çağında çocuğu vardı. Ee, aşağı yukarı on gün kadar beni misafir ettiler. Ee, çok sıcak bir karşılama oldu gerçekten. on gün sonra e, kendime işçi haimlerinden bir oda tutarak oraya yerleştim. Ve yirmi Aralık bin dokuz yüz altmış dokuzda ilk Türkçe derslerine başlamış oldum.
O zaman tek bir öğretmen Gelsenkirchen'de ama e, okul çağındaki ve okula devam eden Türk çocuklarının sayısı tahmini olarak beş yüz altı yüz kişi vardı o zamanlar. Bu çocuklar mahallelerden otobüsle alınarak belirtilmiş olan okula getiriliyor ve ben bunlarla beş saat ders yaptıktan sonra ertesi günü başka bir grup, başka bir çocuk grubu geliyordu ve onlarla ders yapıyordum. Ee, benim ilk zamanlarda çektiğim sıkıntıların başında önce Almanca bilmeme işim. Onun için Almanca öğrenmek için gündüzleri okullarda ders veriyorum. Akşam ve geceleri de e, Almanca kurslarına giderek orada Almanca öğrenmeye çalışıyordum. Almancayı biraz hallettikten sonra bu defa elimde herhangi bir ders kitabı veya program olmadığı için bunları kendim yapmak zorunda kaldım. İki sene sonra çocukların sayısı arttığı için e, buraya işçi olarak gelip mesleği öğretmen olan arkadaşlardan iki arkadaşı görevlendirdiler. Ve bu arkadaşların göreve başlamasıyla e, benim e, görevim biraz daha hafifledi, biraz daha rahatlamış oldum. E, daha sonra bu öğretmen alımları devam etti, sürdü. E, diyebilirim kısa sürede aşağı yukarı on beş yirmi tane öğretmen Gelsenkirchen'de göreve başladı. Biraz önce de bahsettiğim gibi bütün öğretmenlerin sıkıntısı ellerinde ders materyali olmaması. E, ben diğer arkadaşlardan biraz daha eski olduğum için, sorunları biraz daha önceden yaşadığım için e, kendi başıma e, bir kitap hazırlayarak birinci sınıftan başlamak üzere e, bu kitabı bir Türk yayın evi, Duisburg'da bulunan Kaynar Türk Yayın Evi basarak e, hem kendim için hem de diğer arkadaşlar için e, faydalı oldu diyebilirim. Bunun arkasından başka kitaplar da geldi. E, verdiğimiz dersin zaten genel adı Türkçe Kültür Dersleri. Türkçe Kültür Dersleri adı altında e, Türkçe, tarih, coğrafya, müzik, hep bunlar tamamıyla iç içe ve din dersi olmak üzere iç içe girmiş. E, yerine göre, sırasına göre e, bu konuları işlemeye gayret ediyorduk.
Daha sonra bu kitap eksikliği daha da çoğaldı. Arkadaşların sayısının çoğalmasıyla bu ihtiyaç daha da çoğaldı. Ee, benim dışımdaki arkadaşlardan birkaç kişi bir araya gelerek e, yeni kitaplar hazırlamaya başladılar. Ve diyebilirim ki bu arkadaşların hazırladıkları kitaplar belki benim kitaplarımdan daha kaliteli, daha iyiydi. Çünkü gün geçtikçe bu hazırlama safhası bayağı bir e, zahmetli oluyordu. Biz yani bir sayfayı hazırlamak için e, cümle cümle, paragraf paragraf e, konuları seçerek, içerikleri seçerek bunları sayfa haline getiriyorduk. Fakat daha sonra bu bilgisayar çıkınca bilgisayarda e, kitapları hazırlamak çok çok daha kolay oldu. Ve bugün e, diyebilirim ki Almanya'da okutulan Türkçe dersleri, din dersleri hepsi buradaki görevli görevli arkadaşlar tarafından hazırlandı. E, Türkiye'den e, bu konuda bugüne kadar herhangi bir ders kitabı ne yazık ki e, alamadık. Yani gö- göndermediler. E, durum bundan ibaret. Bu Almanya'daki süre içerisinde, otuz yıllık süre içerisinde kitap hazırlama dışında İslam Din Dersi programında komisyonunda görev aldım. Daha sonra öğretmenlerin hem İslam din dersi hem de Türkçe dersleri konusunda yapılan seminerlerde bir, bir Alman öğretmen arkadaşla birlikte yıllarca bu görevi sürdürdük. Ve derken emekli yaşımız geldi. iki bin yılında artık emekli olacağım yaşa gelmiştim. Müracaatımı yaparak normal şartlar altında emekli oldum. Ve emekli olduktan sonra da yaşamımızı hem burada hem de Türkiye'de devam ettiriyoruz. üç ay, dört ay yazın Türkiye'de, diğer aylarda, diğer zamanlarda burada. Üç tane erkek çocuğumuz var. Üçü de eğitimli. Ee, onlar kendi hayatlarını sürdürüyorlar. Biz de eşimle beraber e, yaşamımıza devam ediyoruz. Şimdi e, eşim Almanya'da çalışmadı. Biz e, baş başa vererek şöyle bir karar verdik. Dedik ki üç tane çocuğumuz var.
Eğer sen de çalışırsan bu çocuklara kim bakacak, kim hizmet edecek veyahut da hizmet etmekte belki eksiklik olacak. En iyisi yine sen çalışma ama çocuklarımızı yetiştirelim diye. Sağ olsun kendisi de anlayışla karşıladı. Yalnız ben çalıştım. Eşim çocuklara gereken eğitimi, gereken ilgiyi göstererek e, çocuklarımızın üçü de üniversite mezunu, hatta bir, bir tanesi bir üniversitede profesör, dekan olarak çalışıyor bu anda. Ee, öğrencilerimin çoğu Zonguldak'tan geliyor. Zonguldak ve çevresinden geliyordu. Ve hayatları tabii maden, babaları madende olduğu için içli dışlı onlarla ilgileniyorlardı. Ve velilerimizi toplantılar yaptığım zaman çocuklarını mutlaka okutmaları gerektiğini söylediğim zaman veliler şöyle söyledi. Öğretmenim, ya biz madenciyiz. Biz çocuklarımıza madenci yapacağız. Şöyle bir Hauptschule'yi bitirsinler. Ben zaten çalıştığım yerde onlara yer ayırdım. Gelip orada çalışacaklar. Ve diyebilirim ki benim kendi çocuklarım da benim sınıfa Türkçe derslerine geliyorlardı. Benim çocuklarımdan çok daha zeki olan çocuklar daha sonra gördüm ki bunlar madene inerek madenci olmuşlardı. Ve emekli olacağıma zamanlarda bu benim ilk öğrencilerimin öğrencileri benim öğrencim oldu. Bu defa bu öğrenciler bana veli olarak geldiklerinde bana şunu de, demişlerdi. Öğretmenim, bizim babalarımız bizi okutmadı ama biz çocuklarımızı okutmak istiyoruz. Elimizde ne gelirse onu yapacağız ve sonuna kadar da çocuklarımızın arkasında olacağız derlerdi. Şimdi Zonguldak'la ilgili daha yetmişli yıllarda şöyle bir şey konuşulurdu. Ee, işte Alman dairelerinde, kayıt bürolarında bir memur diyor ki, ya biz Türkiye'nin büyük şehri olarak Ankara ve İstanbul'u bilirdik. Ama meğer Türkiye'nin en büyük şehri Zonguldak'mış. Çünkü gelen Zonguldak'tan, gelen Zonguldak'la <laughs> yazıyor. Bu bölge maden olduğu için, maden bölgesi olduğu için e, madene Zonguldak bölgelerinden geliyorlardı. Ve hatta şunu da biliyorum ki madenci olarak gelebilmek için başka illerden önce Zonguldak'a gelip orada madene girip kayıt yaptırdıktan sonra madenci olarak tekrar Almanya'ya madenci olarak geliyorlardı. Bu da işin kolayıydı tabii. Şimdi bir dersteki anımı anlatayım. Bir konu anlatmıştım.
Türkiye Büyük Millet Meclisi'nin görevleri. Şimdi tabii daha önceden anlatmışım, onları istiyorum çocuklardan. Bakalım ne diyecekler. Soruyorum, diyordum ki Türkiye Büyük Millet Meclisi bir şey çıkarır, biliyor musunuz? Çocuklar ne çıkarır? Çocuğun birisi parmak kaldırdı. Öğretmenim maden çıkarırlar dedi. Benim beklediğim cevap kanun çıkarırlar. <laughs> Büyük Millet Meclisi kanun çıkarır. Çocuk çünkü yatıyor, kalkıyor, evde bütün madenle konuşuluyor, madencilikle konuşuyor ve hayalinde de madenci olmak. Zaten bu çocuğun o e, yaşlarda bile e, beynine yerleşmiş. Şimdi e, çarşıya, pazara çıktığımız zaman, çarşıya çıktığımız zaman öğrencilerimizle karşılaşıyoruz. Ve doktor olanlar var, mühendis olanlar var. Hatta diyelim bir hastaneye gidiyoruz, bir film çektireceğiz. Aa, öğretmenim sen misin diye, ama ben tanımıyorum. Çünkü aradan otuz yıl geçmiş, yirmi beş yıl geçmiş. Öğretmenim ben falan öğrencinim. Sen çok güzel bize şarkılar öğretirdin. Çok Atatürk'ü anlatırdın bize derdiler. Şey, e, beni öğrencilerim bu şekilde sıfatlandırırlardı, adlandırırlardı. Atatürkçü öğretmen ve müzik öğretmeni diye. Bundan da ben mutlu oluyorum tabii ki.
Hocam, iki bin yılında emekli oldunuz.
Evet.
Emeklilikten sonra Sıla'dan Gurbete, Gönül Köprüsü kitabını yazdığınızı biliyoruz. Yazarlık dışında neler yapıyorsunuz? yirmi beş sene olmuş, kısa bir süre değil.
Evet. Ee, önce birkaç cümle bu kitap hakkında e, bir şeyler söylemek isterim.
Tabii ki, lütfen. Tabii.
E, Türkçenin ellinci yılı nedeniyle Münster, Türkiye Cumhuriyeti Münster Başkonsolosluğu bir program yaptı Gelsenkirchen'de. Bu programda bana bir plakat verildi. Orada böyle bir teşekkür plakatı Türkçe dersine verdiğim hizmetten dolayı. Ve ben de o günlerde e, bu kitabı hazırlayıp sunmak istedim. Bu kitapta hem Türkiye'deki yaşadığım e, hayat var, hem de Almanya'daki sorunlarım ve o sorunlardan nasıl e, e, çözüm ürettiğime dair birçok e, ders alınacak e, yaz, yazılar vardır. E, kitabı ben burada yakın arkadaşlara dağıttığımda yine belediyede görevli olan Mustafa Çetinkaya diye bir gencimiz orada görevli. Kitabı Önceki e, şeyini e, yani şeyle fotokopiyle yaptığım şeyi okuduktan sonra bana dedi ki ben bu kitabı Almanca'ya çeviririm. Müsaade eder misin? Tabii ki ne demek olsun diye. Ve bu kitap Almanca'ya da çevrildi ve Gelsenkirchen Belediyesi'nde arşive konuldu. Ve orada e, hatta o Almanca kitabında e, şöyle bir ifade geçiyor. E, Celalettin Ağırbaş artık Gelsenkirchen'de e, arşivde yer almaktadır diye. Bu tabii beni mutlu etti. Tabii ki çok sevindim. E, emekli olduktan sonra tabii ki birçok derneklere üyeyim. Başta Öğretmenler Derneği olmak üzere, Veliler Derneği gibi, Türk-Alman Dostluk Derneği gibi derneklere üyeyim. Onların e, yaptığı çalışmalara katılıyorum. Elimden geldiği kadar da yardımcı olmaya çalışıyorum tabii. Ama daha çok benim evdeki meşgalem e, Türk halk müziği ve Türk sanat müziği konularında çalışmalarım oluyor. Kendi kendime hem enstrümanlarını çalmaya çalışıyorum hem de e, bu şarkı ve türküleri kitapçık halinde bir araya topluyorum. Bunları da arkadaşlarla paylaşıyorum.
Kitabınızın arkasındaki Türk ve Alman bayrağının arasında bir kedi var.
Evet.
İki sütunun üzerinde duruyor hocam.
Evet.
Biraz bundan bahseder misiniz?
Evet, şimdi bu arkadaki e, resim e, ya da kompozisyon kendi düşünceme göre e, burada kedinin olması bir kere kedileri ailece, ailece çok sevdiğimiz için. Hem şimdi burada bizim kedimiz var hem de Türkiye'de altı tane kedimiz var.
E, evimizdedir.
Gittiğimiz zaman onlar bizi bekliyorlar. Şimdi burada kedi iki ayağı ile Alman sütünün üzerinde, iki ayağıyla da Türk sütünün üzerinde duruyor. Biz kedi olarak kendimizi düşünürsek, eğer rahat yaşamak istiyorsak bu dengeyi sağlamamız lazım. Eğer bu sütunlerden birisi zarar görürse bizim hayatımızda da bazı değişiklikler olabilir. Onun için çok dikkat etmeliyiz. Ee, biraz da Türk, bugünkü Türkçe dersleri konusuna değinmek istiyorum. Ee, artık Türkiye'den öğretmen gelmiyor. Büyük çoğunluğu Türkçe derslerinde bugün Türkçe dersleri için tayin edilen öğretmenlerin büyük çoğunluğu yakınımızda bulunan Essen Üniversitesi'ndeki Türkçe bölümünden mezun olan gençlerimizdir. Gençlerimiz tabii pırıl pırıl gençler, çok donanımlı gençler.
E, fakat ne yazık ki bizim ana dile ve Türkçe'ye baktığımız şek- e, şekilde bakamıyorlar. E, onlarda e, bu eksiklik var. E, biz çocuğun ana dile, ana dil dersine katılması için bir değil birkaç defa veliyi ziyaret ederek veliyi ikna etmeye çalışırdık ve bunu da başarırdık. Yani çocuğun, Türk çocuklarının Türkçe derslerini alabilmesi için ve alması şart zaten de okul, öğretmen, veli, bu üç kurumun mutlaka birlikte çalışması ve birbirlerini desteklemesi lazımdır. Ki burada en büyük görev de velilere düşüyor. Veli isterse çocuğunu gönderir, istemese göndermez. Aslında bizim en büyük e, problemimiz, sorunumuz budur. Bu isteğe bırakılmamalı. Türkçe dersi kesinlikle okulda mecburi olmalı. Eğer mecburi olursa tabii ki velinin de tabii burada herhangi bir söz hakkı olmayacaktır ve çocuk ister istemez otomatik olarak Türkçe dersi de alacaktır. Bu devletlerimiz, hükümetlerimizin arasında yapılacak bir anlaşmayla sağlanacak bir olaydır. Zor bir olay da değildir. Ama maalesef görüyoruz ki Almanlar da artık Türkçe derslerinin pek de önemsenmediğini, Türkçe derslerinin pek de önemsenmediğini, e, belki de e, ileride bir yirmi otuz sene sonra bugünkü e, Türkçe e, dersleri ver, veren öğretmenlerin sayısında büyük bir şekilde azalma olacaktır. E, bu da tabii ki biz Türk toplumu için iyi bir şey değildir. Eğer biz dilimiz varsa, Türkçemiz varsa biz varız. Eğer Türkçemiz, ana dilimiz elden giderse biz de yavaş yavaş yok olmaya mahkum oluruz.
Hocam, e, B R T V izleyicilerinin büyük bir kısmı zaten e, sizin bir şekilde öğrencileriniz veya yakınları bir bağlantısı olan kişilerdir diye düşünüyorum. Almanya'dakilerden bahsediyorum tabii ki.
Hmm.
Çok geniş bir kitleye uydu yayını yapan bir kanalız ama Almanya'da da oldukça fazla izleniyoruz. Eminim öğrencilerinizden de bu programı fazlasıyla izleyecek olanlar var. İzleyicilerimize ve öğrencilerinize, onların velilerine buradan vermek istediğiniz bir mesaj var mıdır?
Evet, e, biraz önce e, söylediğim gibi öğrencilerimin büyük çoğunluğu diyelim yüzde sekseni, yüzde doksanı Zonguldak ve çevresinde oluş, oluşuyordu. Ee, öyle zannediyorum ki bu öğrencilerimden birçoğu bu programı izleyecek ve eski günlerini belki de hatırlayacaklar. Onları öpüyorum. Çok çok selamlarımı gönderiyorum. Aynı, aynı şekilde B R T seyircilerine saygı ve sevgilerimi iletiyorum. Ve e, bu programı hazırlayan Ali arkadaşımıza, Müzeyyen Hanım'a <laughs> çok çok teşekkür ederim. Bize kadar geldiler, zahmet ettiler, bu programı gerçekleştirdiler.
Ayaklarına sağlık.
Evet, B R T televizyon sahibi Mehmet Çetinkaya da sevgi ve saygılarımı iletiyorum.
Bir, B.
Mehmet Bey, ayağınız Almanya'ya düşerse sizinle de tanışmak isterim. Belki de başka programlarda birlikte olabiliriz. Teşekkür ederim.